Günaydın.
Günaydın.
Sabah erken çıkmışsın evden.
Evet. Erken uyandım. Sonra da eve sığamadım çıktım.
Tüh. Keşke beni de uyandırsaydın. Birlikte kahvaltı yapardık.
Çok yorgun görünüyordun. Kıyamadım.
Bir dahakine uyandır.
Sana kahve aldım.
Teşekkür ederim. Hangisi benim?
İkisi de aynı. Bugün ben de badem sütüyle içiyorum.
Selin. Ben dün gece için
Önemli değil. Mesajını aldım. Ayrıca İbo'nun öyle yapacağını bilmiyordum.
önemli değil. Ben de İbo'nun mesajını aldım. Girelim mi içeri?
Hoş geldiniz Demir Bey.
Günaydın.
Günaydın Demir Bey.
Günaydın Demir Bey.
Günaydın.
Günaydın. Hayırdır? Sen çok sevdin galiba Artemim'i.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, sevdim. Hem arkadaşları göreyim dedim, hem de vermem gereken bir hediye vardı, onu getirdim. Bu arada beklerken senin masanda oturdum. Umarım bir sorun olmamıştır. Çünkü sen biraz hassassın koltuk konusunda.
Yo, hiç önemli değil. Bir şey söylediler mi sana? Çay kahve ister misin?
Teşekkür ederim. Demir benimle ilgilenir. Sen terasa çık istersen. Herkes orada.
Görüşürüz.
Geçelim mi?
Olur.
Al bakalım. Afiyet olsun. Demek Merve ile Bora'ya hediye getirdin ha? Bu kadar yakın olduğunuzu bilmiyordum.
Ya belki kızacaksın ama benim çok içime oturdu o gün. Evlenmişler ama en mutlu olmaları gereken zamanda boyunları bükük. Dünya başlarına yıkılmış.
Onlar adına konuşmaya geldin sen de.
Çok üzüldüm Demir. Ya sordum, bir kutlama yapmak bile akıllarına gelmemiş. Ben organize edeyim dedim. Hatta Selin'in bahçesinde doğum günü çok güzeldi diye boş bulundum. Ama sonra hemen hatırlayıp toparladım tabii ki. Gerçi gerek yokmuş. Zaten herkes biliyormuş aynı evde yaşadığınızı.
Kim biliyormuş?
Herkes biliyormuş herhalde. Yani yukarıda konuşuyorlar rahat rahat. Hayır ben de pot kıracağım diye strese girdim.
Nasıl öğrenmişler peki?
İşte Selin söylemiş. Senin haberin yok mu gerçekten? Nasıl ya? Hepsi biliyordu da sana karşı bilmiyormuş gibi mi davranıyordu yani? Nasıl bir şirket ya? Patrondan sakladıkları yalanlara bak. Hayır bence sen bunları hiç kural falan koyma Demir.
Biliyorlarmış. Bunca zaman. Niye hiçbiri de çıkıp bir şey söylemedi?
Ya bak, üzülme Demir. Sen çok yetenekli bir iç mimarsın. Ama patron olup sözünü geçirmen için belki de babam gibi sert ve acımasız olman gerekiyor. Sen yumuşak yüzlüsün. Herkes de bunu biliyor. Ya hadi ama üzülme. Çözülmeyecek işler değil ki bunlar. Yasakları, kuralları kaldır, her şey bir anda düzelir. Bak, Ayda ile konuştum. Akşam Happy Pie'da bir kutlama yapacağız yeni evliler için. Bence sen de gel. Çok eğlenceli olur. Hadi ama kırma beni. Akşam mutlaka bekliyorum. Görüşürüz.